واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله.
Ne kadar büyük bir nimetin içerisindeyiz. Allah ne kadar büyük bir nimet vermiş. Gene gözlerimizi açmadan Afrika'da olduğumuzu düşünsek. Sofralarımızda buz gibi sularla iftarımızı açtık. Buz gibiliğini bırakın, elimizi yıkamayacağımız kirlilikteki sulara ulaşmak için saatlerce yürümüş, onu getirmiş, çocuklarının sofrasına koymuş bir ana baba olduğumuzu düşünün. Gözlerinizin görmediğini, burada çok basit bir ameliyatla katarak hastalığından gözlerinizin açılabileceğini ama Afrika'nın Somali'sinde, Nijer'inde doktor olmadığı için yaşamınızı görmeden devam ettirdiğinizi ve gözlerinizi hiç açamayacağınızı düşünün. Genç yaşta, savaşta, yoklukta, sıkıntıda, ömrün ortalama kırklar olduğu bir coğrafyada yaşadığınızı ve kırklı yaşlarda bu dünyadan göçüp geriye bir sürü yetim bıraktığınızı ve yetimlerin sahipsiz olduğunu düşünün. Ondan sonra da hep beraber şükredin. Sonra kendinizi belki bugünün en büyük sıkıntısının yaşandığı Suriye'de Hama'da olduğunu düşünün. Bombaların üzerinize düştüğünü, onun seslerinden çocuklarınızın nasıl ürktüğünü düşünün. Sonra biraz daha cesaretimizi artırıp o bombanın evimize düştüğünü düşünün. Bu bomba düşüyor. Yakınlarınız, çoluğunuz, çocuğunuz kanlar içinde görüyorsunuz. Burada gözümüzü açıyoruz, şükrediyoruz ki orada değiliz. Ama olay bize o kadar yakın ki, o göz açıp kapayacak kadar yakın.